Merhaba arkadaşlar. Şimdi birleşik fiillere bir göz atalım. Hemen başlığımızı yazalım. Birleşik fiiller. Arkadaşlar bu konuyu ben size tablo biçiminde anlatacağım. Ve biraz da farklı yoldan anlatacağım. Arkadaşlar birleşik fiilleri tespit etmemiz için şuna dikkat edin. İki sözcük birleşecek, ikincisi fiil olacak. Buna dikkat ediyoruz. Kesinlikle fiil olacak. Ancak şu şekilde de olabilir. Bir ismin üzerine fiil gelmiş olabilir. Yani isim artı fiil olabilir. Ya da bir fiilin üzerine bir fiil daha gelmiştir. Birleşik fiil oluşturmuştur. Yani biz iki ana başlıkta ele alıyoruz birleşik fiillerimizi. Önce isim artı fiillerle başlayalım. İsim artı fiiller arkadaşlar 3 başlıkta ele alınır. Bir, yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiil. Peki arkadaşlar, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde yardımcı eylemlerimiz neler? Hemen not alın bunları. Et, ol, kıl ve eyle. Bu yardımcı eylemlerle bir isim birleşerek birleşik fiil oluşturur arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Yardım ismini düşünün. Üzerine şunlardan birisi gelmiş. Et, ol, kıl. Yardım etmek ya da yardımcı olmak gibi. Dikkat edin. Birleşik fiil diyoruz ama arkadaşlar ayrı yazılıyor. Yani bu konumuzun adı birleşik fiiller. Bitişik fiiller değil. Ancak bitişik yazılan birleşik fiillerimiz de var. Onlara da biraz sonra geçeceğiz. Devam edelim. Namaz kılmak. Evet arkadaşlar, buradaki kılmak. İhsan kılmak. Dikkat edin. Kılmak fiili arkadaşlar çok fazla kullanılmıyor. Karşınıza en çok şu yardımcı fiillerimiz çıkacak. Örneğin affetmek. Evet, dikkat edin. Burada birleşik yazılmış. Bunun nedeni farklıdır. Sonra red olmak, reddolmak. Reddoldu, reddedildi gibi. Terk etmek, fark etmek, Sabretmek gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar, birçok yerde etmek, olmak, kılmak eylemiyle birleşik fiiller oluşturulmuş. Şimdi ikinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz deyimleşmiş birleşik fiil. Arkadaşlar, deyimler cümlede fiil olarak kullanılabilir. Genellikle fiil olarak kullanılır zaten. İsim olan fiil deyimlerimiz de vardır. Deyimler cümlede fiil olarak kullanıldığı zaman biz buna artık birleşik fiil diyoruz. Ama nasıl birleşik fiil? Deyimleşmiş birleşik fiil. Genelde deyimlerimizin de ilk sözcüğü isim olur, ikinci sözcüğü fiil olur. Örneğin kulak kabartmak. Kulak kabartmak. Dikkat edin arkadaşlar. Kulak isim, kabartmak fiil. Yani bir isim üzerine fiil gelerek birleşik fiil oluşmuş. Başka bir örnek verelim. Etekleri zil çalmak. Evet. Dikkat edin, yine isim, isim ve fiil. Sonu yine fiil. Bunlar, bu tür deyimler cümlede kullanıldığı zaman birleşik fiil oluşturur. Arkadaşlar, üçüncü maddemizde, isim artı fiilde, üçüncü maddemiz kalıplaşmış ya da anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Arkadaşlar, birçok kaynak aslında deyimleşmiş birleşik fiillere de anlamca kaynaşmış olarak kabul edebilir. Aslında aynı şey. Sonuçta birleşik fiildir. Sonuçta isim artı fiildir. Çok fazla bir farkı yoktur. Öyle de olabilir, böyle de olabilir. Yani sorularda sizin hata yapmanıza neden olacak bir ayrım yoktur. Deyimler de aslında anlamca kaynaşmıştır. Yani bunun bir alt maddesi olarak da alabiliriz. Çok fazla sorun yaratmaz. Ama anlamca kaynaşmış birleşik fiillerin bir özel durumu var arkadaşlar. Her iki sözcük de anlamını yitiriyor ve birleşik yazılıyor, kalıplaşıyor arkadaşlar. Örneğin varsaymak. Varsaymak. Dikkat edin. Var ve saymak. Birleşik yazılıyor. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz her zaman bitişik yazılır arkadaşlar. Sonra öngörmek. Yine isim, ön, sonra görmek fiiliyle kalıplaşmış, anlamca kaynaşmış birleşik fiil olmuş. Sonra başvurmak.
Bunlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller çok fazla yok arkadaşlar. Ama karşınıza çıktığı zaman da bunun anlamca kaynaşmış olduğunu bilin. Evet arkadaşlar, isim artı fiille ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bunları not alın arkadaşlar. Videomuzu geri sarıp bunları not alabilirsiniz. Şimdi fiil artı fiil birleşik fiillerimizi şuraya alalım. Burada anlatalım. Evet. Fiil artı fiil. Arkadaşlar yine iki fiilin fiil araya bir yardımcı ünlü giriyor. A, E, I, I gibi bir ünlü giriyor. Bunun ne olduğunu şimdilik bilmeseniz de olur. Bu biraz daha bilimsel bir şeydir. Ve üzerine bir fiil daha geliyor. Kalıbı, bunu bir kalıp olarak düşünün arkadaşlar. Ve her zaman bitiş yazılıyor. Biz bunlara şöyle bir ad vermişiz. Özel, kurallı, birleşik fiil. Karşınıza bu şekilde çıkar arkadaşlar. İşte kuralımız da budur. Fiil, araya bir fiil ve aslında buradaki kullandıklarımız da yardımcı fiil olarak düşünülebilir arkadaşlar. Ama siz bunu normal fiil olarak düşünün. Hemen bu kalıp için örnekler verelim. Silmeden şuraya yazalım. Koş, a, bilmek. Evet. Fiil, ünlü, fiil. Sonra devam edelim. Gel, i, vermek. Dikkat edin. Yani arkadaşlar en önemli noktası şu ikinci fiillerimizdir. Bunlara bakarak da biz fiil artı fiilleri, yani özel kurallı bileşik fiilleri ne yapmışız? Kategorilere ayırmışız. Şimdi bu kategoriler neler? Onlara bakalım. Arkadaşlar fiil artı fiillerimiz ne demiştik? Kurallı birleşik fiil demiştik. Kurallı birleşik fiil. Bunlar dört başlıkla ele alınır. Bir, yeterlilik fiili, yeterlilik birleşik fiili. 2, tezlik birleşik fiili. 3, yaklaşma birleşik fiili. 4, Sürerlilik. Sürerlilik birleşik fiili. Çok basit arkadaşlar. Yeterlilik birleşik fiili için biz bir A ünlüsünü ya da E ünlüsünü kullanıyoruz ve hemen ardından bilmek getiriyoruz. Yani e bilmek. Bunu daha şuraya yazalım. E bilmek ya da A bilmek. Evet. <coughs> Bu için örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar. Koşabilmek, yapabilmek, duyabilmek, gelebilmek, gidebilmek birçok örnek verilebilir. Önemli olan mantığını bilmek arkadaşlar. Tezlik birleşik fiil de arkadaşlar i artı vermekle yapılır. İ vermek. Koşuver, yapıver, sen çabuk, tez, geliver derken i vermek kullanırız arkadaşlar. Yaklaşma birleşik fiili çok fazla kullanılmaz ama bilmenizde fayda var. A yazmak ya da E yazmak. Yani yaklaşma, şuradan da anlayacağınız gibi arkadaşlar bir olaya, bir duruma yaklaşma anlamı katar. Öne yazdım ya da düşe yazdım gibi durumlarda kullanılır. Sürerlik birleşik fiil arkadaşlar bir eylemin geçmişten günümüze kadar devam ettiği, sürdüğü anlamı katar. Bunun için de biz e gelmek, e gelmek, e durmak fiillerini kullanırız. Örneğin bu geçmişten günümüze süre gelmiştir dersem bir sürerlik fiili yapmış olurum arkadaşlar. Ya da sen gide dur, ben geliyorum. Gide durmak. Dikkat edin, fiil, fiil araya bir ünlümüz girmiş. Bu aradaki ünlüyü çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Çok fazla işinize yaramayacak ama bu bir zarf fiil ekidir arkadaşlar. Evet. Bununla ilgili kurallı bileşik fiillerle ilgili örneklerimizi biraz daha çoğaltalım. Önemli bir konudur. Tam anlamanızı istiyorum. Yetiş, bilmek. Evet. Yetişmek fiili, bilmek fiili ve arada e ünlüsü. Yani zarf eki. Zarf fiil eki. <laughs> Şimdi sonu e bilmek olduğu için biz buna yeterlilik birleşik fiili diyoruz. Ya da bir fiil olsun, herhangi bir fiil, i vermek olsaydı ne derdik biz? Tezlik birleşik fiili derdik. Unutmayın arkadaşlar, kurallı birleşik fiiller, yani fiil artı fiiller her zaman birleşik yazılır. Çünkü buradaki I, A, U gibi ünlülerimiz iki fiili birleştirir, kaynaştırır, farklı bir anlam katar. Evet arkadaşlar, birleşik fiillerle ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.